Fulya?
Açılmasına dair mesaj verebilir misiniz?
Fulya beni duyuyor mu? Şu an duyamıyor. Tamam. O duyunca bir dönelim, yani bu bu konuya ne diyorlar e, Nahçıvanlılar? Yani bunu bir anlatalım, ondan sonra Nahçıvan'a dönelim diye düşündüm de. Şimdi e, benim dikkatimi çeken şu oldu. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan Nahçıvan'a gitti. Orada İlham Aliyev'le bir araya geldiler. İşte orada bir e, Iğdır neydi açılışını yaptıkları şey?
Iğdır, Nahçıvan,
Iğdır, Nahçıvan,
Gaz,
Iğdır
doğalgaz
Doğalgaz.
Nahçıvan doğalgaz boru hattının temelini attılar.
Doğalgaz temelini attı.
Güzel.
ve bir askeri bakım fabrikası.
Bir de bir askeri bakım fabrikası.
Açılışını yaptılar.
Tamam, güzel.
Onu biz modernize ettik, açılışını yaptılar.
Evet.
Abdülkadir, her iki lider de şu Zengezur koridorundan hiç söz etmedi.
Enteresan. Evet, bence de çok önemliydi. Cumhurbaşkanı,
Ben yanlış mı
Ama ama
evet evet, yo
telaffuz ediyorum?
izin verirseniz burada bir şey söyleyeyim.
Zengezur.
Zengezur diyorum ya.
Tabii tabii.
Şimdi Sayın Erdoğan e, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yapmış olduğu konuşmada şöyle bir cümle kurdu. Paşinyan'ın dedi, Ermenistan'ın dedi, Zengezur Koridoru açmasını bekliyoruz dedi. Şimdi Zengezur Koridoru'nun birebir dile getirilme işin sebebi mesele sadece Zengezur Koridoru değil. Bir barış anlaşması yapılması gerekiyor. Bu barış anlaşmasının içerisindeki en önemli maddelerden bir tanesi.
Peki tamam.
Ama sadece Zengezur değil.
Tamam.
Detayını konuşuruz.
Doğru.
İki lider Nahçıvan'a gitmiş. Orada güçlü bir şekilde Zengezur koridorunun vurgusunu yapmaları gerek.
Ahmet Bey, bence bir strateji olarak Cumhurbaşkanı hatırlarsanız bu Ermenistan'daki olayı da oradaki terörist grupların faaliyeti olarak isimlendirdi.
Paşinyan'ı fazla suç ayırdı.
Paşinyan'ı ayırdı. Ermenistan devletini de ayırdı. Burada da iki büyük lider Zengezur koridoru diyerek bu mesajı verip hem Rusya'yı hem İran'da çok fazla tedirgin etmek istemediler. Strateji olarak bunu kullandılar.
Yoksa e, Abdullah Bey'in hatırlattığı gibi B M kürsüsünden yaptığı konuşmada bu konuyla ilgili duyarlılık vurgulandı Türkiye
Evet. Evet.
Tabii bunu, bunu, bunu bekliyoruz zaten.
tarafından.
Yani sonuçta Paşinyan, şimdi Türkiye'nin bunu dile getirmemesi, dile getirmediği, dile getirmeyeceği anlamına gelmiyor.
Nahçıvan'da.
Tabii.
Yani bu, bu şimdi tabii ortada e, büyük bir gerginlik var. Ermenistan'da büyük bir e, istikrarsızlık var, darbe girişimleri var.
Bence yürüyen de bir trafik de var.
Şimdi böyle böylesine bir ortamda şimdi Paşinyan'ı devirmeyle ilgili son derece büyük bir e, infial gelişmiş durumda.
Ermenistan'da.
Ermeni.
Ermenistan'da tabii Paşinyan da e, sağduyulu bir yaklaşım ortaya koyuyor. Bir yandan bana sorarsanız Ermenistan adına son derece e, etkili bir siyasetin ve stratejinin altına imza atma arifesinde ki bunu yapıyor. Bunu isterseniz şöyle açıklayayım. Paşinyan çok kurnazca bir hamle yaptı aslında.
O Paşinyan'ı konuşacağız ayrıca. Ben soru şu, sorum şu.
Tamam. Ama buyurun.
Cevabını aldım. Stratejik dedi evet. e, Abdülkadir. Sen de aynı şeyi söylüyorsun. Şunu merak ediyorum yani Nahçıvan'a gidilmiş, en önemli Nahçıvan denince akla gelen en önemli konu e, Zengezur Koridoru.
Zengezur.
İki lider var. İlham Aliyev, Tayyip Erdoğan. Hiç bahsetmiyorlar. Bu biraz anlamlı değil mi diye sordum.
Ben.
Diyor ki stratejik olarak.
Ben izin verirse, ben izin verirseniz bir şey söyleyeyim.
Bir şey, ha, buyur komutanım.
Şimdi burada en önemli arayış bir barış anlaşmasının imzalanması. Şimdi bu barış anlaşmasının içerisinde Zengezur zaten son derece önemli bir başlık. Ama Aliyev ne dedi? Kendi konuşmasında teessüf ederim ki manasına gelen cümlelerle Zengezur, Batı Zengezur bin dokuz yüz yirmi yılında Azerbaycan toprağı olduğu halde Ermenistan'a verildi dedi. Yani Sayın Aliyev bunu koridor olarak söylemedi bence.
Peki
Alan olarak söyledi. Yani alan olarak bizim bir hassa...
bugün mü? Bugün mü?
Bugün söyledi. Bugün, bugün, bugünkü Sayın Erdoğan yapmış olduğu görüşmede bunu söyledi.
Bugün bugünkü konuşma.
Aslında söylenmediği cümlesi çok doğru değil. Sayın Aliyev koridor olarak konuşmadı. Sayın Aliyev burası dedi. Tarihte bizim toprağımız, bizden burası çalındı dedi Ruslar üzerinden.
O zaman
Onu söyledi.
Koridordan bahset, bahsetmedi de daha da daha da önemli.
Bahsetti yani. Daha daha geniş bir şey söyledi Sayın Aliyev.
Tamam, anladım.
bölge olarak.
Yani doğrusu da bu zaten.
Tabii.
Neden Hı. öyle bir durumu koridora e, mahkum ediyorsunuz ki? Niye koridorla sınırlandırıyorsunuz ki?
Tabii.
Yani amaç bu.
Abi adamlar koridora bile razı değiller ya, karşındakiler.
Yani siz çıtayı oraya koyun, siz belki razı olursunuz koridora. Siz koridor derseniz bir şey alamazsınız karşıdan.
Peki burada bir şey soracağım. Burada e, yani şu toprakların Azerbaycan'a ait olduğu meselesi, şu koridorun açılma meselesi, bunun önündeki engel kim? İran mı, Putin mi? Putin ne diyor, İran ne diyor?
Yani her şimdi her ikisi de engel. İstemiyorlar. Aslında baktığınızda e, Nahçıvan, Azerbaycan bir biçimde ayrılmış. Biraz önce ifade edildiği şekliyle. Mesele ikisini birleştirmek değil. Mesele burada Türkiye ile Azerbaycan arasındaki fiziki bir bağı sağlamamak.
Tabii tabii. Asıl olay o yani de.
Ya da o kopmuş bağı tekrar tesis etmemek. Meseleye buradan baktığınızda zaten Putin'in ya da işte Rusya ile İran'ın rahatsızlığı ortaya çıkıyor. Neden Nahçıvan'la Azerbaycan'ı biz birleştirmeye çalışıyoruz? Bizim için de orası bir koridor olacak. Azerbaycan'la ilgili bir fiziki temasımız olacak. Yani toprak devamı olacak.
Tamam.
Şimdi bizim
Dolayısıyla buna evet.
İkisi de.
ikisi de değil bence.
Yani hem bizim olacak hem de Azerbaycan'la
Orada orada orada
Tabii ki yani her, her
Nahçıvan'ın olacak.
başka bir şey var.
iki taraflı.
Şimdi Zengezur koridorunun açılması meselesi Rusya'nın arabuluculuk ettiği iki bin yirmi savaşından sonra gündeme geldi. Zengezur koridoru aslında Rusya'nın işine gelen bir şey.
Şimdi zaman içerisinde, şimdi İran niye itiraz ediyor?
O zaman bir tek İran mı itiraz ediyor?
Bir, şimdi İran bölgedeki jeopolitik dengeleri değiştirecek diyor. Bir diğer tarafıyla benim İran'ın Ermenistan üzerinden Rusya ile Karadeniz'de ve Avrupa ile olan bağımı kopartacak diyor. Bunlar gerekçe. Maske mazeret. Bence esas şeyini inisiyatifi kaybedecek.
Esas
Jeopolitik inisiyatif kaybedecek. Onun farkında.
kaybetsin, kusura bakmasın artık yapacak bir şey yok.
Yani şimdi öyle bir durum var.
Ahmet Bey bir de
Bir de
Şimdi Fulya
orada Ahmet
e, şöyle bir şey var. E, burada Zengezur koridorunda Rusların inisiyatif şekilde, biraz önce bir şey söyledim.
devam edeceğim.
Bağ nereden sağlanıyor? Buradan sağlanıyor. Evet. İran topraklarından sağlanıyor. Şimdi İran bu, bu bağı kontrol ediyor. Zengezur koridoru açıldığı zaman bu bağı İran kontrol etmeyecek. Rus, Rusya dahil olduğu bir denklem gelişecek burada.
Etmeyi versin. Etmeyi versin canım.
Abi da, şöyle
Evet.
Coğrafya onu zorluyor.
daha büyük tehlike şu. Muhtemelen İran şunu hesaplıyor. Diyor ki şu Zengezur, yani şu bölgeyi bir süre sonra bunlar birleştirecek. Şöyle burayla birleştirecek. Sonra sıra kuzey şey İran'ın kuzeydeki Azerbaycan gelecek.
Bak bak.
Hayır hayır, bu komploları gerçekten söylüyorlar.
Tamam, bana ne?
Bak abi sana somut örnek vereyim. Traktör takımı var. Bizim İranlı Türklerin, Azerbaycan Türklerin.
Azeriler.
Traktör takımının her maçına yüzlerce ajan koyuyorlar tribünlere slogan atılmasın diye. Azerbaycan Türktür sloganı atılmasın.
Tam İran'ın duyarlılığını, bir dakika.
Yani
İran ya kendi çıkarları için bir duyarlılık sergiliyor.
paranoya.
Ben daha haklıyım ondan.
Tabii.
Benim on, onun gösterdiği duyarlılığın bin katını göstermem lazım.
Çünkü onun topraklarıyla ilgili bir konu değil bu
Eyvallah.
Konu değil,
ayrıca.
Yo değil.
onunla ilgili değil.
Bir şey ilave etmek istiyorum.
Bir de Ahmet Bey, pardon.
Ama böyle bir paranoya var onlarda.
Şimdi,
Tamam, anladım.
şimdi bir kritik konu daha var. Bu Ukrayna gibi, Ukrayna'da da aynı film oynandı. Şimdi Amerika, Batı, Avrupa, para, ekonomi, güç falan çok cazip geliyor bu tür Rusya çıkışlı devletlere. Hep insanlar ticaret yapacak, zengin olacak, devlet yöneticileri Batı ile halvet olacak vesaire. Ukrayna'da o tezgaha düştü ayrıca. Şimdi Ermenistan'da da böyle bir kesim var. Diyor ki ya biz Rusya'ya diyor takılmışız. E Amerika var, Fransa var. Fransa'da var bir buçuk milyon Ermeni kardeşim. Ticaret yapalım, Fransa ile yakınlaşalım, Amerika ile işbirliği yapalım. Nedir ya Rusya takılmış? Rusya ne veriyor sana?
Ama.
Diyor bir kısım Ermeni. Bir kısım Ermeni de diyor ki ya başımıza iş açılır, dalga mı geçiyorsunuz? Burada bizim güvenliğimizi Putin sağlıyor, Rusya sağlıyor. Putin Rusya olmasa Azerbaycan'la Türkiye sıkıntı açar başımıza. Heh. Bu tablonun içinde Paşinyan'ın kafası da şöyle benim gözlediğim kadarıyla.
Onu konuşacağız. Paşinyan ne yapıyor diye.
Ahmet
Arada kalmış vaziyette.
Abdülkadir Selvi bir şey söylüyor.
Ahmet Bey bir cümle var. Orada şu, bu iki bin yirmi savaşından sonra yapılan anlaşmada on birinci maddede bu yer alıyor zaten. Yani o anlaşmanın gereği olarak biz onu istiyoruz. on birinci madde diyor ki Nahçıvan'la Azerbaycan arasında e, geçiş yolları sağlanacaktır diyor. Anlaşma hükmünü yerine getirmiyorlar.
Şüphesiz yani o an.